Yine çok beğenerek yaptığım, çok severek yediğimiz bir tarifle geldim. Tost ekmeği yapalım. Yani buna sandviç ekmeği de diyebiliriz. Hemen malzemelerimi veriyorum. Yarım paket yaş mayam var. 2,5 yemek kaşığı toz şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Yaklaşık 50 gram oda sıcaklığında tereyağım var. 2 tane yumurtam var. Bu yumurtanın sadece bir yumurta sarısını ayıracağız üstü için. 200 mililitrelik bardaklarım, 1 bardak dolusu ılık sütüm, 1 bardak dolusu da ılık suyum var. Tabii ki olmazsa olmazım unum. Ben bu tarifi her mayalıda yaptığım gibi önce şekeri, yaş mayayı ve ılık suyu önce bir kabıma alıp çok güzel karıştırıyorum. 3-4 dakika bekliyorum. Arkasından diğer malzemelerimi içine ekleyip unumla harmanlıyorum. Yaklaşık 6,5 su bardağı dolusu un kullandım. Ve daha önceden hazırladım. 1 saat mayalanmasını bekledim ve şimdi şekil aşamasına geçip görelim. Hamurumu bu büyüklükte bezelere ayıracağım. Ben önce 2 tanesini ayırdım. Merdane yardımıyla tek yönlü olarak böyle açıyorum. Şöyle size göstereceğim. Katlama yöntemim yandan, şu an tek elle yaptığım için biraz zor olacak ama şöyle içe doğru, yani uzun bir hamur elde edeceğiz. Ekmeğimiz ters çevirip bu taraflarını böyle bastıracağız. Birbirine yapışacak. Evet, şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Diğer hamurlarıma da bunu, diğer bezelerime de uygulayacağım. Size son halini göstereceğim. Evet, tost ekmeklerime şekillerini verdim. Bakın hamurumdan bu kadar çıktı. 4 tanesini yuvarlak şekli verdim. Şimdi üstlerini örtüyle örteceğim. Bir 15 dakika kadar tepsi mayası yaptıracağım. Ekmeklerim tepsi mayası yaptılar. Bir yumurta sarısı ayırmıştım kenara. Onun içine 2 yemek kaşığı süt koyup karıştırdım ve ekmeklerimin üstüne sürdüm. Şimdi ısıttığım 180 derecelik fırına ekmeklerimi veriyorum. Son halini sizinle paylaşacağım. Evet, ilk tepsim pişti. Bir 30 dakika kadar 180 derecede fırında kaldı. Üstünü ıslak kağıt havlu örtüp bir 15-20 dakika kadar böyle bekleteceğim. Tost ekmeklerim, diğer adıyla da sandviç ekmeklerim hazır. Çok güzel oldular, yumuş yumuş.
Tarifi denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.